Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen. Bugün sizlerle hep birlikte temel analiz ve teknik analiz nedir bunu konuşuyor olacağız. Bu konuyu seçmemin en temel amacı bu kanalın ana aslında gayesi sizlerin finansal okuryazarlık düzeyini yükseltebilmek. Haliyle de sadece sizlerin önüne grafikler açıp işte burası bu seviye, burası bu seviye diye bahsetmek istemiyorum. Hali hazırda çalıştığım kurumda KuCoin Türkiye YouTube kanalında zaten günlük analizlere değiniyor oluyorum. Özellikle kripto para piyasası özelinde. Haliyle o yüzden bu kanalın amacı genel olarak sizlere biraz da finansal okuryazarlığınızı yükseltebilecek bilgiler vermek olacak ve tabii ki destek nedir, direnç nedir, bilanço nedir gibi gibi daha detaylı konuları konuşmaya başlamadan önce ilk etapta bu ayrımdan başlayalım istedim. Bugünkü konumuz temel analiz nedir ve teknik analiz nedir olacak. Haydi başlayalım o zaman. Evet, sizler için aslında bir görsel hazırladım. Burada temel analiz ve teknik analizi ikiye ayırdık ve şimdi neler olduğundan bahsedeceğiz. Temel analiz bir hissenin veya herhangi bir menkul kıymetin içsel değerini, yani İngilizce olarak da aslında ya da çeşitli yerlerde böyle görebilirsiniz, Intrinsic value'yu hesaplamamıza yardımcı olan ve bunu hesaplarken mikro ve makro ölçekteki tüm hesaplayan tüm unsurları hesaba katarak yapılan bir aslında değerleme, analiz yöntemi. Temel analizde burada belirtilen aslında bir hisse senedi veya menkul kıymet olarak geçiyor. En genel kapsamıyla tabii ki bu şekilde değerlendiriyoruz. Ama tabii ki burada sadece ve sadece hisse senetlerinin mi temel analizi olur? Zaman zaman kripto paralarda da teknik analizin yanı sıra temel analize değindiğimiz şeyler oluyor. Bunlar neler? Özellikle projelerin white paper incelemelerini temel analiz kapsamında değerlendiriyoruz. Veya işte bir arıza dayalı inceleme yaptığımızda şu anki güncel fiyat hareketinden veya geçmişteki fiyat hareketinden bağımsız bu yine bir nevi bir temel analiz oluyor. Ve tabii ki projelerle ilgili takip ettiğimiz haberler ve bu haberlerin olası etkileri genel olarak piyasayı etkileyebilecek haber takibi yapmak da kripto para piyasası içerisinde temel analiz olarak geçiyor. Peki genel olarak hisse senedi piyasalarında veya menkul kıymetlerde temel analiz nasıl yapılıyor? Temel analizde 3 aşama aslında inceleniyor. Burada ilk etapta ekonomik ve politik analiz yapılıyor. Bu durumda küresel veya sadece yurt içindeki ekonomi, dış ülkelerin politikaları ve milli politikalara bakılıyor. Ve bu noktada bir aslında analiz ortaya çıkartılıyor. Ve sonrasında İncelemek istediğiniz hisse senedi veya menkul kıymetin bağlı olduğu sektörle ilgili bir analiz yapılıyor. Sektörün endüstriyel olarak bir raporu çıkartılıyor. Örneğin tamamıyla örnek olması açısından söylüyorum. Gıda sektörü hali hazırda ne kadar büyümeye devam ediyor? Bunun olası riskleri neler? Bu sektöre etkileyebilecek negatif ve pozitif gelişmeler neler olabilir? Sektörün güncel durumu nasıl? Bir önceki yıllara göre nasıl değişimler göstermiş? Bunların tamamı inceleniyor ve arkasından da firma analizine geçiliyor. Firma analizi yaparken yatay analiz, dikey analiz, trend analizi ve oran analizi gibi yöntemler kullanılabiliyor. Peki temel analizle ilgili ne dedik? Bir hisse senedinin veya menkul kıymetin içsel değerini belirlemeye yarıyor. Yani ana amaç temel analiz yaparken bir içsel değer ölçümlemek ve temel analizde bu analizi yapmanın en aslında baz amacı ise bu ölçümlediğimiz içsel değer ile birlikte şu anda güncel fiyatı kıyasladığımızda bu fiyatı ödemek istediğimiz, ödemeye aslında niyetli olduğumuz fiyatı hak edip hak etmediğini buluyoruz herhangi bir menkul kıymetin. Temel analiz özellikle orta ve uzun vadeli yatırımcılar için oldukça önemli bir yöntem. Genellikle orta ve uzun vadeli yatırımcılar teknik analizle çok ilintili hareket etmeyi tercih etmezler. Bunun yerine temel analizi baz alarak bir aslında adil bir fiyat çıkartırlar kendilerine ve bu adil fiyatın özellikle altındaysa kesinlikle güncel fiyat alıcılı konuma geçmeyi tercih edebilirler. Peki temel analizde kullanılan ve yatırım aracının değerini ve hareketlerini belirlemek için hangi araçlardan yararlanılıyor? Burada varlığın güncel satış fiyatı önemli bir veri. FK oranı olarak belki daha önce denk gelmişsinizdir ya da herhangi bir bilançoyu açtıysanız karşınıza denk gelmiş olabilir bir finansal rapor açtıysanız. FK fiyat kazanç oranını belirtir. Temettü gelirleri, öngörülen kazanç artışları, defter değerleri, piyasa değeri, defter değeri oranları, bilanço analizleri ve öz kaynak karlılık oranları gibi birçok aslında yöntem ile temel analiz yapılabilir. Teknik analize geçtiğimizde ise teknik analiz herhangi bir yatırım aracının geçmişteki fiyat hareketlerine bakarak geleceği aslında tahmin etme mekanizmasıdır. Yani bu yönde yaptığımız, geçmiş fiyat hareketlerini incelediğimiz, grafiği açtığımızda baktığımız ve üzerlerine aslında bir trend, destek, direnç gibi kavramlar çizerek yaptığımız analizler teknik analiz olarak geçiyor. Teknik analizde özellikle kısa ve orta vadeli yatırımcılar için oldukça faydalı bir araç olarak görünüyor. Volatil piyasalarda işlem yapanlar, yani volatil piyasaya neleri sayabiliriz? Aslında Türev ürünleri buraya dahil edebiliriz. Aynı zamanda hisse senedi de kimi zamanlarda volatil dönemlerden geçebiliyor ve burada da zaten kullanılabiliyor. Aynı zamanda zaten illaki kısa orta vadeli yatırımcı olmaya gerek yok. Hisse senedi uzun vadeli yatırımcıları da zaman zaman teknik analiz kullanabiliyorlar. Ama tabii ki genel olarak daha çok volatil piyasalarda işlem yapanlar ve kısa orta vadeli yatırımcıların tercih ettiği bir yöntem olarak biliniyor teknik analiz. Teknik analiz bir aslında nasıl diyelim, bahis mekanizması değil. Yani siz bir grafiği açtığınızda bu şimdi yükselecek ve bu şimdi düşecek dediğinizde eğer ki hiçbir şekilde o grafiğin önceki hareketlerini incelemediyseniz, yani bir teknik analiz yapmıyorsanız sadece tahminde bulunuyor oluyorsunuz. Bu tahmin tutabilir, tutmayabilir, bunların hepsi ayrı. Ama teknik analizinde kendi içerisinde prensipleri var. Geçmiş dönemdeki fiyat hareketlerini analiz etmek ve o fiyat hareketlerinin şu anki duruma kıyasla nasıl olabileceğini yorumlamak da aslında birçok aracın kullanımını beraberinde getiriyor. Teknik analizde en temelde destek, direnç ve trend kavramlarını çok sık duyuyor ve kullanıyoruz. Birçok yatırımcı sadece bu üç tane aslında çizgi ile de başarılı yatırımlar yapabilir, doğru analizler oluşturabilir. Ancak birçok yatırımcı da çok farklı yöntemler, indikatörler, formasyonlar ve teorilerden yararlanabiliyor. Örneğin hareketli ortalamalar teknik analizde kullanılabilecek araçlardan bir tanesi. Bunun yanı sıra Bollinger Bandları, MACD, onun dışında momentum, RSI, stokastik RSI, üçgen formasyonları, omuz baş omuz, fincan kulp, çanak formasyonu ve belki aklımıza gelmeyecek daha bir sürü formasyon da kullanılabiliyor teknik analiz yöntemi arasında ve aslında birkaç da teori bulunuyor. Örneğin Elliott dalga teorisi adını verdiğimiz teori sadece teknik analizi baz alarak ve tabii ki sosyal değişimleri de yani temel analizde görece baz alarak yapılan, oluşturulan teorilerden bir tanesi. Bunun dışında Fibonacci sayıları ve Fibonacci düzeltmesi teknik analizde yine sıkça yer kaplayan konulardan bir tanesi. Ganfa'nın da belki daha önce duymuşsunuzdur. Bu saydıklarımın tamamı ve daha sayamadığımız birçok araç da teknik analizde kullanılan araçlar arasında yer alıyor. Peki gelelim teknik analiz mi, temel analiz mi daha önemli sorusuna. Birçok aslında teknik analist ve temel analizciler bu konuda yıllar yılı birbirlerine karşı çıkmışlar, birbirleriyle kapışmışlardır. Temel analizin daha önemli olduğunu düşünen, temel analizde yapılan yatırımların daha isabetli olduğuna inanan bir kesim olmakla birlikte Teknik analiz kullanmanın temel analizden daha iyi olduğunu, teknik analizin temel analize göre çok daha iyi sonuçlar verdiğini iddia eden yatırımcı grupları, önemli stratejistler ve analistler de aslında bulunuyor. Peki benim bu noktada görüşüm ne diye merak edecek olursanız, birbirlerinden ayrı değerlendirilmemesi gereken iki analiz yöntemi olduğunu düşünüyorum. Temel analiz bir şeyin bize içsel değerini anlatırken teknik analiz geçmiş fiyat hareketleriyle bir aslında oluşabilecek fiyat hareketini öngörmemize yardımcı oluyor. Haliyle aslında temel analiz yaparken nelere dikkat ediyoruz? Sektör analizleri, dünyanın o dönemki koşulu, durumu, makroekonomik, siyasi, jeopolitik gelişmeler ve daha birçok aslında dünyada yaşanan gelişme, bağlı olduğu, yatırım yapmak istediğimiz aracın aslında hangi sektörde olduğu, bu sektörün gelişmeleri, sektördeki son durum, bunlar aslında direkt olarak fiyatı etkileyebilen gelişmeler. Haliyle teknik analizde de ana olan fiyat ise eğer ve geçmiş fiyat hareketlerini takip ediyor isek, teknik ve temel analizi birbirleriyle harmanlayarak analiz yapmak ayaklarımızı daha yere sağlam basmamızı sağlayabilir. En azından benim kendi düşüncem bu şekilde. Evet, bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala ilk defa denk geliyorsanız ben Şimal Hazal Sarısözen. Bugün sizlere kısaca temel ve teknik analizden bahsettim. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.